Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü İle Zengin Ol 14. bölümle devam ediyoruz. Daha zengin bir hayat için bir kalıbı izleyin. Zengin olmak için bilinçaltı zihnin gücünü kullanmak pratik yapmayı gerektirir. En iyi, istikrarlı bir şekilde bolluk içindeymişsiniz gibi düşünme ve davranma kalıbı geliştirdiğinizde işler. Bir gün zenginliğe sahip olacağınıza inanır ama sonraki gün maddi zorluklar yaşayacağınızı düşündüğünüz için para biriktirmeye başlarsınız. Bilinçaltı zihninize çelişkili mesajlar yollar, ilahi bolluğa aslında inanmadığınızı gösterirsiniz. Kazanmak ve hayattaki tüm engelleri aşmak için dünyaya geldiniz. Kutsallık içinizde ve sizinle yürür ve konuşur. Bu, içinizdeki yaşam ilkesidir. İlahi olanın bir kanalısınız ve uzayın ekranında ilahi olanın tüm özelliklerini, niteliklerini, güçlerini ve unsurlarını sergilemek üzere buradasınız. İşte bu denli önemli ve muhteşemsiniz. Yaratıcı güç ister bir yıldız, bir evren, ister bir ağaç olsun, neye başlarsa bitirir. Hayat oyununda kazanmak ve başarılı olabilmek için içinizdeki kozmik güçle birleşin. Düşünce ve duygu olarak bu sonsuz güçle uyumlandığınızda kozmik gücün sizin adınıza harekete geçtiğini ve hayatta zafer ve başarı elde etmenizi sağladığını göreceksiniz. Kendisiyle ilgili yeni bir zihinsel resim ona nasıl mucizeler getirdi? 10 senedir aynı şirkette çalışıyorum ve ne bir terfi ne de bir zam aldım. Ben de bir terslik olmalı. John diye söz edeceğimiz adam benimle ilk görüşmesinde üzgün üzgün bu durumdan şikayet etti. Onunla konuşurken hayatını bilinçaltındaki başarısızlıkla ilgili bir kalıba yönettiğini fark ettim. John sürekli olarak kendisini kötülüyordu ve kendisine beş para etmem, beni hep görmezden geliyorlar, İşimi kaybetmek üzereyim, sanki üstümde bir lanet var diyordu. Durmaksızın kendisini aşağılıyor ve eleştiriyordu. Ona bunların yaratılabileceği en yıkıcı zihinsel zehirler olduğunu ve canlılığını, coşkusunu, enerjisi ve sağduyusunu yok edip kendisine en sonunda fiziksel ve zihinsel bir enkaz gibi bırakacağını anlattım. Dahası beş para etmem, hep görmezden geliyorlar gibi olumsuz ifadelerinin aslında bilinçaltı zihninde verdiği emirler olduğunu, hayatında blokajlar, gecikmeler, yokluk, kısıtlamalar ve engeller oluşturmasına neden olduğunu açıkladım. Bilinçaltı toprak gibi iyi ve kötü bütün tohumları alır ve gelişmeleri için besin sağlar. John, bu yüzden mi düzenli olarak yaptığımız iş konferanslarında beni görmezden geliyorlar ve es geçiyorlar diye sordu.
Evet, diye yanıt verdim. Çünkü zihinsel bir reddedilme resmi yaratmıştı ve başkaları tarafından küçümsenmeyi ve görmezden gelinmeyi bekliyordu. Kendi iyiliğine engel oluyordu. John kendini reddetme, başarısızlık ve hayal kırıklığı gibi kalıplardan şöyle kurtuldu. Ona geçmişini unutmasını ve arzu ettiği geleceği hayal etmeye başlamasını söyledim. John, kötü, incitici ve beni reddeden sözleri nasıl unutabilirim? Çok zor dedi. Bunu yapmak mümkün. Ancak ona da anlattığım gibi geçmişi bir kenara bırakmak, olumlu bir kararlılıkla başarı, zafer, takdir ve terfi konularını düşünmek için ciddi bir karar vermesi gerekiyordu. Bilinçaltınız ciddi olduğunuzda bunu anlar ve alışkanlık haline getirdiğiniz için size kendinizi ne zaman aşağılamaya meyilli olduğunuzu otomatik olarak hatırlatır. Siz de hemen bu düşünceyi tersine çevirip burada ve şu anda iyi olan şeyleri onaylayın. John, geçmişe ait hayal kırıklıklarının ve başarısızlıklarının zihinsel yükünü geleceğe taşımanın hem yanlış hem de aptalca olduğunu anlamaya başladı. Bu, tıpkı bütün gün omuzlarınızda sizi yoran ve tüketen ağır demir bir çubuk taşımak gibidir. John'un aklına bir öz eleştiri ya da küçümseme düşüncesi geldiğinde bunları başarı benim, uyum benim ve terfi benim diye olumlama yaparak yılmadan tersine çevirdi. Bir süre sonra olumsuz düşünce kalıbının yerini yapıcı düşünme alışkanlığı aldı. Ona bilinçaltı zihnine olumlu imgeler yerleştirmesi için şu basit tekniği öğrettim. John aldığı terfi için eşinin onu kutladığını, mutlulukla ve coşkuyla ona sarıldığını hayal etme sanatını resmetmeyi uygulamaya başlayacaktı. Bu zihinsel resmi dikkatini yoğunlaştırarak, bedenini gevşeterek ve zihninin merceğini karısına çevirerek son derece canlı ve gerçekçi bir hale getirdi. Zihninde onunla şöyle sohbet ediyordu. Canım, bugün harika bir terfi aldım. Patronum bana övgüler yağdırdı ve maaşım senelik 10.000 dolar artacak. Harika bir haber. Sonra onun yanıtını hayal ediyor, ses tonunu duyuyor, gülümsemesini ve el kol hareketlerini gözlerinin önüne getiriyordu. Tüm bunlar zihninde gerçekti. Zamanla bu zihinsel film bir tür ozmotik basınçla bilincinden bilinçaltı zihnine geçti. Birkaç hafta sonra John beni görmeye geldi ve size kesinlikle anlatmak istedim. Beni bölge müdürü yaptılar. O zihinsel film işe yaradı dedi.
Zihninin nasıl çalıştığını öğrenen John, alışılagelmiş düşünme kalıbının ve zihinsel filminin bilinçaltı zihninin katmanlarına nüfuz ettiğini ve bilinçaltı zihninin o çok arzu ettiği her şeyi kendisine çekmesi için aktif hale geldiğini anlamaya başladı. En iyisinin olacağına dair neşeli bir beklenti içinde olup bununla yaşadığınızda aradığınız güzellikleri bulursunuz. John, onur, onay, terfi ve bir maaş zammı alacağına kalpten inandı. Tüm bunların onun için gerçekleştirildiğine inandı. John bugün farklı ve mutlu bir adam. Enerji ve coşku dolu. Gözlerinde bir parıltı ve sesinde kendine güven ve dengeyi yansıtan yeni bir duygusal ifade var. Zihinsel bir resim nasıl 1 milyon dolar getirdi? Palm Springs'te bir otelde bana 40 yaşındayken hayatının hayal kırıklığı, başarısızlık, depresyon ve hüsrandan ibaret olduğunu söyleyen San Pedro'lu bir adamla sohbet ettim. Dünya gezgini ve konuşmacı merhum Harry Gazin, San Pedro'da verdiği Zihnin Mucizesi konuşmasına katılmıştı. Konuşmayı dinledikten sonra kendisine ve içsel güçlerine inanmaya başladığını söyledi. Hep kendisinin işlettiği bir sinema salonu olmasını istemiş ama yaptığı her işte başarısız olmuş ve hiç parası yokmuş. İlk olarak başarılı olabileceğimi ve bir sinema salonum olabileceğini ve orayı işleteceğimi biliyorum diye olumlama yapmaya başlamış. Bana artık servetinin 5 milyon dolar olduğunu ve 2 sinema salonu olduğunu söyledi. Aşılamayacağını düşündüğü engellere rağmen başarılı olmuştu. Bilinçaltı zihni onu içten olduğunu ve başarılı olabileceğini biliyordu. Bilinçaltı zihniniz içsel motivasyonlarınızı ve neye kalpten inandığınızı bilir. Bu adamın başarıya dair sihirli formülü taşıdığı ve sadık kaldığı zihinsel resimdi. Bilinçaltı zihni ona hayalini gerçekleştirebilmesi için gerekli olan her şeyi sunmuştu. Bir kadın oyuncu başarısızlığı nasıl aştı? Genç bir oyuncu kadın beni görmeye geldiğinde büyük bir sahne korkusu ve seçmeler ile ekran testleri sırasında paniğe kapıldığından veryansın etti. 3 kere başarısız olduğunu anlattı. Acıklı şikayetleri giderek uzun bir ağıda dönüştü. Kısa bir sürede kadının esas sorununun kamera karşısında zihinsel bir panik resmine sahip olması ve kendisini başarısızlığa mahkum etmesi olduğunu anladım. Bu genç oyuncuya bilinçli zihnin ve bilinçaltı zihnin nasıl işlediğini öğrettim ve dikkatini yapıcı düşüncelere verdikçe üzerinde durduğu düşüncelerden elde edeceği faydaları otomatik olarak deneyimine aktaracağını fark etmeye başladı.
Kendinizle ilgili düşüncelerinize inandığınız takdirde kendinizle ilgili karar verdiğiniz şeye yanıt veren zihinsel bir yasa olduğunu bilerek kendine ait sabit bir plan oluşturdu. Örneğin kendinize ne kadar sık korkuyorum derseniz korku hissini bir o kadar arttırırsınız. Öte yandan ne kadar sık inanç ve güvenle doluyum derseniz bir o kadar özgüvenli ve kendinden emin bir insan olursunuz. Ona bir karta aşağıdaki olumlu ifadeleri yazmasını söyledim. Huzur, istikrar, denge ve kararlılıkla doluyum. Hiçbir kötülükten korkmuyorum çünkü kozmik güç beni çevreliyor ve içime süzülüyor. Her zaman dingin, sakin, rahat ve müsterihim. Var olan tek güce, kozmik güce kalpten inanıyorum ve güveniyorum. Kazanmak, başarılı olmak ve zafer kazanmak için dünyada bulunuyorum. Yaptığım her işte başarılıyım. Ben muhteşem bir oyuncuyum ve çok başarılıyım. Sevgi dolu, uyumlu ve huzurluyum ve ilahi olanla bir olduğumu hissediyorum. Bu kartı yanında taşımaya başladı. Trende, uçakta ve gün boyunca sık sık zihnini bu gerçeklere odakladı. 3-4 gün sonra bunları ezberledi. Tekrarladığı bu gerçekler bilinçaltı zihnine kazındı ve muhteşem ruhsal titreşimler taşıyan bu olumlamaların bilinçaltı zihnindeki zehirli korku, şüphe ve yetersizlik kalıplarını nötr hale getirdiğini gördü. Dengeli, dingin, sakin ve özgüvenli bir insan oldu. İlahi yaşam için kozmik gücü keşfetmişti. Sabah, öğleden sonra ve akşam 5-6 dakika kadar aşağıdaki tekniği uyguladı. Bedenini gevşetti, sessizce bir sandalyeye oturdu ve kameranın karşısında dengeli, dingin, sakin ve rahat olduğunu hayal etmeye başladı. Çok başarılı olduğunu ve yazar ve menajeri tarafından kutlandığını duyduğunu hayal etti. Ancak iyi bir oyuncunun yapabileceği gibi bu rolü dramatize etti ve son derece gerçekçi ve canlı bir hava kattı. Dünyayı yöneten kozmik gücün zihnindeki zihinsel resmi yönettiğini ve harika bir oyunculuk sergilemesini sağladığını anladı. Birkaç hafta sonra menajeri ona bir başka ekran testi ayarladı ve kadın oyuncu başarılı olacağına dair o kadar büyük bir coşku ve heyecanla teste gitti ki harika bir performans sergiledi. Birbiri ardına elde ettiği başarılarla büyük bir yıldız olmaya doğru ilerliyordu.